Patatesli el açması börek için, hamuru için efendim iki su bardağı su, iki yemek kaşığı sirke, aldığı kadar un ve tuz. Yumuşak bir hamur elde ettik. İç harcı için dört adet rendelenmiş patates ve haşlanmış olması gerekiyor. Yarım demet maydanoz, bir yemek kaşığı biber salçası, bir adet kuru soğan, karabiber, yumurta sarısı ve tuzdan oluşan malzeme listemiz var. Hamurumuzda yumurtamız var, sirkemiz var, e, karabiber patatese girecek. Şöyle yumurtam benim. Aslında klasik bir hamur gibi düşünün.
Yumurtanın sarısını bana da verebilirsin istersen.
Evet, yumurtanın sarısını ayıracağım üstü için. Akını kullanalım, ziyan olmasın. Evet, şöyle <clears throat> attım hemen. Sirke daha kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Ve tuzumuz helal helal. Ve ılık su.
Ay Nermin.
Hayırdır? Yağdanlıklarım çok havalı diyorsun. Yağdanlıklarım şekil önümden çekil.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen de olursun kesin de. Böyle mutfakta bir şeyler olunca çok hoşuma gidiyor benim.
Fark ettim, fark ettim. <laughs> Yeni bir kan gelmiş gibi Nermin'in Enfes Mutfağı'na. iki yüzüncü bölümün arkasından. Evet, şöyle güzelce toparlıyoruz. Bugün iki yüz beş mi oldu? Hay maşallah bize valla.
Ee, pazartesi iki yüz bir salı. iki, üç, dört.
iki yüz dört.
Ee, beş.
iki yüz beş. Hay maşallah bize.
dört, beş. Bir şey oldu işte.
<laughs> Bir şeyler oldu.
<laughs>
iki yüz dört oldu, iki yüz dört.
Allah'ımıza binlerce kereye şükür.
Nice iki yüz dörtlere inşallah sizinle birlikte ekran başındaki kıymetli izleyicilerimle. Serpil, benim bugün kollarım çok havalıymış.
Ama çok güzel duruyor üstündeki.
<laughs> Balon gibi.
Değiyor mu? Lastik takayım sana.
Ne bileyim, şöyle sanki açarken en azından hamuru daha mı rahat ederim diye düşündüm.
Dur bakalım, sıkışırsan ben sana lastik takarım.
Hı hı. Şöyle bakın, e, yandan su alıp yavaş yavaş dengeleyeceğiz. En son aşamada güzelce yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Ee, çok pratik, iki kat yapacağız. İncecik açacağız ve mis gibi bir börek elde edeceğiz. Şipşak. Bugünkü tarifler gerçekten çok pratik, böyle fazla yormayacak, oyalamayacak tarifler. Şöyle ve güzel lezzetli iç harcı ile birlikte buluşturuyoruz.
Ama güzel de lezzetli de.
Ekranlar bugün yine Nermin'in Enfes Mutfağı'yla şenlenecek. Hadi bismillah. Şöyle birazcık da unumu alayım. Küçük bir beze olacak. Çok büyük bir beze değil.
Pratik de bir börek bu değil mi Nermin?
Pratik, çok şipşak. Hiç yormayacak. Yani e, elde börek açamıyorum diyen kardeşlerim, yeni gelinler, mutfağa yeni girenler hemen yapacak bugün. Bol patatesli harcıyla birlikte iyice özleştireceğiz. Elime yapıştı bugün hamur. Sanki acemice oldu birazcık.
Olmaz olmaz. O şimdi sen kollarından rahat hareket edemiyorsan bana söyle.
Şöyle yo yo iyiyim. Güzelce toparladık.
Yumuşacık bir hamur elde ettik ve dinlenmesi için kenara alıyoruz. Ee, saydım. Saydım diye hatırlıyorum ama saymadık mı?
Saydı.
Saydım ya.
Evet, ben de dedim ya yumurta sarısı ban- benim olacak.
Saydım saydım. Serpil de şey yapıyor mu? Ben gene sayayım. Saydım.
Yo.
Yok, saymadık mı? Şimdi kenarda sabahtan hazırladığımız dinlenmiş olan bir hamurumuz var.
Çok cimri davranmış.
Hatta ben birazcık e, kabımız büyük ya, ikisini de kullanabilirim diye düşündüm Serpil.
Bence yetecek ama sen yine de bak tabii, kontrol et.
Yani ikisini de kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle.
Şef sensin, sen ne dersen o.
Şurayı alalım mı? Estağfurullah, estağfurullah.
Öyle.
Güzelce bir soğanlı salçalı harç yaptı Serpil. Şimdi üstüne patateslerimizi de koyacağız. Ben de tezgahımı topladım. Patatesleri böyle rendelercesine minik minik doğradık, ufak ufak.
Evet, karışıyorken şey olacak zaten.
Ee, böyle güzel bir hamuru var, yumuşacık. O hamurla birlikte şimdi bir açma işlemi yapacağız. Evet.
Şey yapacağız zaten, bir altına ikiye bölüp. Ha?
Aynen. Şöyle tuzumuzu, karabiberi ekliyorum.
Geldim hemen.
Biliyorsunuz malum e, patates tuzu seviyor, karabiberi de seviyor. Şöyle güzelce karıştırıyorum.
O kadar güzel olmuş ki dokunuyorum bıçağa parçalanıyorlar.
Değil mi? Ay ben bu tencereleri çok sevdim. Böyle rahat rahat, geniş geniş.
Pisi mi? İtiraf ediyorum ben.
Değil mi?
<laughs>
Çok sevdim, hoşmuş. Dışı da güzel böyle. Küçük kareli falan.
Ekoseleri falan değil mi?
Vallahi dediğin gibi. Bence çok olacak Serpil. Bu yeterli. Şeyimiz küçük ya. Patatesten hamur yırtılmasın.
E tamam, kavuralım kalsın içinde istiyorsan.
Ha, aynen.
Bu kadar şey oldu. Haydi bakalım.
Şimdi şöyle az önce yoğurmuş olduğum hamuru üzerine örtüyorum. Sabah yoğurduğum hamuru alıyorum. Şöyle. Birazcık ufak, böyle dediğimiz gibi pratik bir börek olacağı için ufak bir hamur. Bence e, bu şey ufak gelir buna.
Ne? Kap mı?
İkisini kullanalım. Yeni yoğurduğumu da kullanalım. <clears throat>
Nasıl istersen.
Şu açma işlemini sana vereceğim. Benim kollarımdan ötürü ben de bu şeyi yağlayayım.
Tamam Caniko, ben onu hemen hallederim sen.
Şöyle. Biraz sıvı yağa ihtiyacımız var zaten. O kadar güzel olmuş ki hamurumuzun kıvamı hemen açıldı.
Gel Caniko, sen girme.
Aynen şöyle sana vereceğim onu. Ben de şurada hemen kabımı yağlayayım. <clears throat> Bugün çok süslüyüm.
Aa çok güzel olmuş bu. Yumuşacık.
Şöyle şu kollarımı, yani tasarımcımıza teşekkür ederim ama <laughs> ben de illa bu rengi giyesim tuttu bugün.
Kimono gibi Nermin o. Aa yapışıyor.
Ne yapayım? Bir oklavayla şey yapalım.
Gayet de güzel olmuş.
Merdaneyle ya da daha rahat olur.
Merdane alacağım.
Açalım. Ben de şöyle güzelce fırın kabının içerisini yağlıyorum.
Feyza.
İçeriye girecek şekilde.
Merdane.
Burada. Buyurun.
Bakalım Serpil nasıl bir börek açıyor? Evet Serpil'cim, şimdi sıra sende.
Derken
Hep ben açıyordum ya, bugün sana verdik.
bir şey söyleyeyim sana, hamurumuz çok yumuşak ha.
<laughs> Olay sende. Evet, hamur çok iyi olmuş. Ben yağ da getireyim.
Aa, yağdanlığımız var, rica ederim Nermin.
Şöyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok da güzel bir hamur olmuş bu.
Dediğim gibi mi yapalım?
Nasıl istersen. Sen söyle ben yapayım hadi.
Hı hı. Komple açalım mı boşnak böreği gibi? Elimizin üstünü döndürüp.
Bu olur, ben sana söyleyeyim mi?
Ee, ben de beğendim hamuru.
Ay ben, ben yapıştırdım tabii şu anda.
Yumuşacık olmuş. İçine yağ koyalım o zaman. Birazcık elimizle yağlayalım, bir döndürelim.
Dur. Hoppa. Bismillah.
Serpil döndürecek. Bugün Serpil'e verdim. He, becerir herhalde. Niye becermesin Yüksel?
Kim dedi onu?
<laughs> Döndürebilecek mi diyor.
Aa, görüyor musun?
Maydanoz da içine ekleyeceğim şimdi güzelce. Anne usulü. Şöyle kol böreği gibi yapıvereceğiz. Hı.
<laughs> Yüksel Bey'e çok selamını söyle.
<laughs> Evet, tabii ki olmazsa olmaz. Şu saplarını alıyorum. Bir
Ey yavrum, hey.
tutam maydanoz da ekliyorum.
Ben burada Nermin Gül'le iki yüz bölüm yapmışım. Sen söyle o Yüksel Bey'e.
Elin üstüne döndürsene iki kere. Onu yok diyorsun. <laughs> Bak yırttı diyor hemen yukarıdan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay, hadi Allah'ım sen utandırma beni. Ay, Allah canınızı.
Yeter yırttın ka. <laughs>
Bilerek yaptınız bana, biliyorum.
Ha diyor. Ben dememiş miydim diyor. Olsun. Şimdi karelere bölelim bence onu. Bizim o taynana pita var ya, onun gibi açalım Serpil. Daha rahat olur.
Görüyor musun? Tüm moralmanım çöktü.
Ben de Serpil'e verdim ki Serpil yapacak. Görüyor musun?
Sen gör, ben altı ay bu stüdyodakilere bu böreği yedirip de en güzelini yapmazsam.
<laughs> Benim gibi ha?
Evet.
Evet, şöyle güzelce bir patatesli harç hazırladık. Ee, şimdi onun böyle yuvarlak keselim. İki kat yapalım. Bu hamuru da kullanırız hem de. Üçgen şeklinde yapıp tepsiye elimizde yayalım. Hem de çok pratik oluyor.
Ha, şeydeki gibi hatırladım.
Ha ha böyle ah. Bir kere yapmıştık. Ortada bırakıyorsun. Neyse tamam olur.
Sonra böyle yapıp üstünü de açacağız, büyüteceğiz.
Aynen aynen. Getirip buradan açacağız. Dörde bölmen yeterli. Gel zaten çok incecik hamur. Gel Serpil şimdi bunu alalım hemen.
Dur. Şöyle.
Pratik bir tarif olacak.
Geçen yaptım ben, seni izledim evde.
Şöyle hamuru bunun içinde tepside güzelce inceltiyorsunuz.
Görüyor musun?
Mutlaka tepsinizi yağlayın.
Tamam, şimdi bu daha güzel olacak. Gel.
Evet, onu da hemen kaldıralım. Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde yayalım.
Bu benim suçum değil.
Yamalı bohça böreği olsun diyor Yüksel.
Aa, biraz sonra görürüm ben onu bak.
Ye- gelecek yemeğe değil mi burada?
Yayın bitmeden şuradan gelir Orhan Bey'in arkasından. Versenize diye.
Ne yapalım? Onu da koyalım mı? Öbürkünü açacak mıyız?
Açarız. Dur gel. Bunu da koyalım.
Dört katlı yapalım çünkü anca.
Aha.
Evet. Alayım mı yardım edeyim?
Hoppa.
Şöyle yine aça aça iyice inceltelim. Şunu şuradan.
Bir şey söndürdük mü?
Neyi?
Patatesi.
Evet, söndürdüm. Evet.
Gelir Orhan Bey'in arkasından gelir. Bir parça verir misiniz diye.
Onu da alalım. Vermeyeceğiz Yüksel sana, parça falan yok. Bunun kenarını birazcık şey yapalım. Açıkta bırakalım. Patatesli harç koyacağız ya, üstüne doğru kapatırız.
Tamam. Şöyle.
Şöyle yapalım. Hı hı.
Hey bak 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 bak. Tamam biraz yırtıldı kabul ediyorum. Bu bir Nermin Gül böreği olmadı ama.
Olsun.
Mis gibi.
Olsun. Şöyle orta kısmına patatesli harcını koyalım.
Haydi bismillah.
Fazla gelecek. Şöyle.
Hey mis gibi kokuyor ki var ya.
Şöyle buradan da kapatalım hamurumuzu.
Şimdi gideyim hemen öbürünkünü de halledeyim.
Hı hı.
Hoppa.
Bunu da zaten <clears throat> yoğurdum ben. Hemen bunu da bir açıp verelim.
Gel.
Şöyle.
At kuzu sen.
Buyur Serpil Hanımcığım.
Mersi tatlı.
Biraz daha un koyalım üstüne. Biraz dinlenmediği için bu zor açılır ama olsun. Hı.
Siz hazır olun. Önümüzdeki altı ay size şey vereceğim. Boşnak böreği yapacağım.
Bu boşnak böreği değil ya. Bu normal pratik elde açma börek.
Olsun.
Ee, kolay börek kare yapıyoruz. Ondan sonra iyice büyütüyoruz ve dört tane zeminde dört tane de üst katı olarak ayarladığınız bir hamur harcı olacak.
Bu açma tekniğini öğreneceğim.
Hem de çok pratik bir şekilde oluyor bu tarif. Gönül rahatlığıyla da deneyebilirsiniz evlerde. Uğraştırmayacak sizi. Tabii dinlendirmek şart. Biz dinlendirmediğimiz için.
Öyle yapacağım.
Evet.
Hadi bismillah.
Dinlenmedi ya bu çok zor açılır. Bak yırtılıyor gel. Hamur da dinlenmedi, hiç özleşmemiş bile.
Evet.
Çok güzel, muhteşem oldu Serpil.
Olsun ben şimdi onu dörde böleceğim.
Hı.
Bak benim rahmetli kaynanam ne derdi biliyor musun Nermin?
Ne derdi?
Ben böyle yapardım.
Hı hı.
Ay bunun burası yırtık oldu ya da şöyle oldu derdim. Aha elimi yaptığını ağzım beğeniyor derdi.
Ne, de, ne, ne derdi?
Elimin yaptığını ağzım beğeniyor.
He.
Hiç de bir şey olmaz. Fıstık gibi olmuş derdi rahmetli.
Doğru ama bunun da özelliği bu zaten. Bir tık daha şey olması. Gel.
Vallahi onun dediği gibi rahmetli kaynanamın. Allah rahmet eylesin. Kadını da andım bak görüyor musun?
Evet, süper. Şimdi öbürünü alalım.
Hmm, bak.
Burada ne börekler açtım canlı yayında Yüksel'cim. Bugün kollarım uzun diye müdahale edemedim.
Hey.
Serpil de gayet iyi açtı yani elimizdeki <laughs> malzemeyle bu kadar oluyor. Beklemedik, dinlendirmeden hamuru direkt açtık. Ama bunun özelliği de bu dediğimiz gibi zaten en başında da söyledik. Böyle biraz daha poğaça gibi bir hamur olacak.
Gel Ceniko şuradan. Hop.
Şuradan alalım. Ve pratik bir tarif olacak yani. Herkese sonuç olarak elde börek açamıyor, normaldir.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bunu senin hani üst şeyini nasıl koparıp koparıp yemiştik.
Evet, bunun da çok güzel kabaracak. Evet, hemen üstüne de yumurta sarısını sürelim. Şöyle.
Mis gibi oldu bak. Hemen misafir geliyor. Kapı çaldı. on dakikada hazır.
Hı hı. Şuradan fırçamız kızlar yer değiştiriyor.
Arkaya... Vallahi mis gibi oldu be. Bak vallahi.
Ben fırçayı bulamadım.
Buldu. İyi mi Nermin?
İyi.
Hey be, on dakikada börek.
Şöyle güzelce üzerine yumurta sarısıyla buluyoruz. Dilerseniz bir miktarda yağ gezdirebilirsiniz ama ben hamurda kullandığım için çok da fazla gerek duymadım ama şöyle birazcık parlak olması için şöyle her yerini eşit bir şekilde sürüyoruz.
Orada var istiyorsan al. Mis.
Un, su, sirke ve tuzdan oluşan bir malzemesi var.
Sen şimdi.
Kat kat iki bezeden dört yufka çıkartıyoruz ve incecik açıyoruz. İç harcında patates, maydanoz var. Evet, atalım fırına. Üzerine çörek otu, susam şey yapabilirsiniz, ne istiyorsanız.
O sonra.
Evet. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına veriyorum. Ee, orta hareketli. Şöyle fanını kapatıyorum ki rahat rahat içini çeke çeke pişsin. Ve mis gibi Serpil'in elleriyle açmış olduğu patatesli börek oldu.
Sen benim.
<laughs>
Sen o yırtıldı diye bir içine sinmedi sanki ama bak şimdi görürsün sen.
O çok güzel oldu.
Vallahi.
Vallahi çıtır çıtır oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.